Selamlar, selamlar, selamlar. Yeni bir vlog bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta nelerden bahsedeceğim? Öncelikle Almanya'da yazın gelmesinden bahsedeceğim. Gerçekten yaz geldi arkadaşlar. İnsanlar çıldırdılar. Yaz gelmeden önce şöyle bir iki hafta falan bayağı bir böyle bir yağmur, soğuk falan filan vardı. Hatta bazı yerlerde kar yağdığına dair duyumlar aldık. Gerçek mi yalan mı bilemem. Kötü hava koşullarından dolayı Almanlar da bayağı bir şey oldular yani. Böyle kafayı yediler, iyice bunalıma girdiler. Millet işte yazı yaşıyor, bizde bir şey yok, güneş yüzü görmüyoruz, amına koyrum böyle şeyin diye. Yani bayağı bir asabi olmuştu insanlar artık yani böyle e, çekemez oldular artık memleketin boktan havasını. E, <coughs> Genelde şehir merkezinde şeyler olur böyle. Afrika'daki çocuklar için falan para toplayan vakıfların böyle insanları olur işte. Onlar ellerinde şeylerle böyle e, kayıt defterleri bilmem nelerle falan böyle insanları işte ikna etmeye çalışırlar. Ki genelde Almanlar yardımsever oldukları için bayağı böyle sıcak davranırlar bu insanlara ki genelde üç beş bir şey yardımda bulunurlar. Ama bu Afrika için, Afrika'daki çocuklar için para toplayan insanlar asabiyetin artık şey oldu. Yani böyle Almanlar şey oldular yani mesela hani adam yaklaşıyor böyle. Efendim işte Afrika'daki çocuklar için para toplamak istiyoruz falan filan gibisinden var. Alman sikerim Afrika'daki çocukları. Güneş var, güneşle yetinsin ipneler. Bak bize, bak götümüz donuyor. Afrika'daki çocukların amına koyayım şeklinde. Hani artık böyle iyice çıldırmış durumdalar. Yani otobüse biniyorsun, şey gösteriyorsun, kartı gösteriyorsun işte, bileti gösteriyorsun. Geç amına koyrum bileti falan böyle basıyor sinirle, böyle hızlı bir şekilde gidiyor falan. İnsanlar kafayı yediler. Böyle resmi bir yerde iş halletmeye çalışıyorsun. Böyle suratlar, kaşlar çatık falan. Ama pazartesi günü bir anda böyle bir güneş doğdu. Bir yirmi beş dereceyi gördük. Yani dokuz on dereceden yirmi beş derece diye derece bir günde çıkıyor. İnsanlar çıldırdılar. Böyle bir şey olamaz. Yani böyle havada afrodizyak kokusu var. Böyle insanlar kafayı yediler. Böyle bir anda böyle hormonlar fışkırdı falan. Ben de genelde böyle öğlene doğru uyanırım. Yine böyle öğlene doğru uyandığım bir gün. E, tabii bu odada ayı yatıyor bir tane. Her sabah uyandığımda açıp camı bir havalandırıyorum böyle. Açtım camı böyle temiz havayı içime çektim, bir baktım. Aman ki ne oluyor lan dedim. Böyle ben zemin katta oturuyorum. Hemen camı açar açmaz bahçe var önümde. Üç tane Alman hatun böyle havluları sermişler. Benim taraf öğleden önce güneş alan bölge. Havluları sermişler. İkisi üstsüz, bir tanesi üstü bikinili böyle güneş banyosu.
Böyle baktım. Günaydın dedim. Daha doğrusu böyle baktım. Günaydın dedim çünkü pencereden bakıyorum. Aa günaydın iyi falan. Manyak mısınız lan? Kafayı mı yediniz? Yani bir gram güneş görüp donuna kadar soyunan tek millet Alman milletidir yani. Daha ötesini görmedim. Hani ben uzun zaman e, Akdeniz bölgesinde yaşamış bir insan olarak hani benden uzak kalsın güneş şeklinde bakıyorum ama gerçi burada iki hafta e, Temmuz ortasında kötü havayı görünce, hatta zatürre olunca sikeyim böyle memleketin havasını dedim yani. Böyle bir şey olamaz. Yani ben de artık güneş gelsin, hadi yaz gelsin falan. Şimdi geldi, iyi mi oldu? Şıpır şıpır terlemeye başladık yani. Ee, onun dışında bizim bildiğimiz e, tipik Alman ekolünü araştırmak için sokaklara düştüm arkadaşlar. Ee, çarşamba günü şöyle bir dolaştım. elli ila seksen yaş arası yaşlı amca veya teyze aradım. Neden? Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz Almanlar e, sandalet giyiyorlar. Sandaletin içine beyaz çorap giyiyorlar. Şimdi bu ekol, bizim tanıdığımız bu ekol gerçekten Almanya'da da geçerli mi değil mi? Ben bunu öğrenmek istedim. Çünkü sinir bozucu bir şey. Yani bunu görünce kendimi öldüresim geliyordu Türkiye'de. Ee, o yüzden bunu araştırmak için yollara düştüm. En sonunda uzun bir arayışın sonunda e, bir tane amca buldum. Sandaleti vardı ama beyaz çorabı yoktu. Amcayı böyle kıstırdım bir köşede. Aldım eve getirdim. Sandalyeye bağladım burada. Sorguya tuttum. Önce tabii uyandırdım bir tokatlayıp. Uyandı. Lan ne oluyor? Neredeyim? Lanet olsun adamım falan filan dedi. Dedim senin adın ne? Adım dedi Jürgen. Soyadın ne dedim? Altenbauer Kirchen. Dedim soyadını sikeyim, o nasıl soyad? Neyse. Ee, dedim ayağını işaret ettim. Bu ne dedim? Ne ne dedi. Dedim bu ne? Ne dedi. Dedim o ne? Ne ne dedi. Dedim o dedim ayağında dedim sandalet var. Ne olmuş dedi. Nasıl olmuş dedim. Çorap nerede oğlum dedim. Çorap, beyaz çorabın eksik dedim. Çorap nerede? Çorap, çorap yok. Ne çorabı dedi. Oğlum dedim bak siz dedim Türkiye'ye bak Jürgen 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 dedim bak Türkiye'ye geldiğiniz zaman dedim o sandaletin içinden beyaz çorap eksik olmuyor. Almanya'da niye giymiyorsunuz lan dedim. Niye dedim ya, ızdırabınız bize mi piç dedim. Söyleyemem dedi sebebini. Nedir oğlum şey, şey söyleyemem dedi. Oğlum dedim söyle bak seni dedim sabaha kadar burada dedim tokatlarım dedim. İşkencenin dibine vururuz dedim bak burada. Her türlü sadomazo, dominant. Her türlü dedim ağzına sıçarım Jürgen. Falan bir şekilde ikna ettim sonunda.
Dedi ki bizim dedi Alman istihbarat teşkilatından dedi her Alman vatandaşına dağıtılan dedi bir dedi e, kurallar vardır dedi yurt dışına çıkarken. Türkiye'de yapmamız gereken şeyin bu olduğunu söylediler. O yüzden yapıyoruz dedi. Yani yoksa benim de hoşuma gitmiyor dedi yazın ortasında sandalet giyip içine çorap giymek. Sen güzel bir şey mi zannediyorsun dedi. Yürgen dedim ne leş bir milletsiniz lan siz dedim. Bu dedim ne yapıyorsunuz ya siz? Falan. Ondan sonra dedi beni serbest bırakacak mısın dedi. Cebimde dedi tam yüz elli dört euro otuz sent var dedi. Alman adam cebindeki paranın şeyini bilir, çeteresini bilir. Beni serbest dedim, paranı da al, sandaletini de al, siktir git dedim. Siktir git. Bir daha da dedim Türkiye'ye gitme. Ha dedi bu arada dedi çorapları dedi Türkiye'ye giderken uçakta giyiyoruz dedi. Almanya'da dedi yasak dedi sandalet içine çorap giymek dedi. Dedim Jürgen Allah belanı versin. Allah belanı versin dedim. Siktir git. Bir daha da dedim Türkiye'ye gitme dedim. Seni dedim orada adını çıkartacağım, öldürttüreceğim dedim Jürgen. Allah dedim belanı versin. Aman be ya. Aman be. Bu arada aman be deyince <laughs> Trakya aksanı geldi aklıma. Geçen hafta hasta olduğum için tabii ailemle olan telefon trafiği iki katına üç katına falan çıktı. Hani artık her gün aradıkları için e, konuşacak bir şey kalmadı. Yani babam arıyor. Şu şekilde bir konuşma geçiyor yaklaşık olarak. Arıyor babam. Alo. Alo. Baba ne haber? Nasıl? Sen ne haber? Nasılsın be ya? Ne yapıyorsun be ya? Ne yapıyorsun be ya? Sen ne yapıyorsun be ya? Nasılsın be? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be ya? Sen ne yapıyorsun? Nasılsın be ya? Peki o zaman görüşürüz baba. Hadi bay bay. Bu yani. Konuşma şeklimiz buna döndü bir süre sonra. Hani şunu anladık. Eski konuşma, e, telefon trafiğimiz bize yeterince uygunmuş yani. E, haftada bir, ayda üç falan yeterli. Yani her gün arayınca çünkü boku çıkıyor. Anlatacak bir şey yok ki. Ne anlatacaksın yani? Ne diyeceğim babana? Yani bir süre sonra ne yapayım, ne yapayım, ne yaptın, ne yapayım, ne yapayım oluyor yani. Başka bir şey olmuyor. Onun dışında e, bu hafta anlatacak pek bir şeyim yok gibi. Zaten geneli yatakta yatarak geçtiği için hani maksimum bu başıma gelen ilginç olaylar. Ee, o yüzden haftaya görüşmek üzere diyorum. Bu vlogu da, vlogu da burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Su içmeyi unutmayın. Okay, bye.
Evet, eee, şu anda trendeyim. Çok korkuyorum çünkü galiba trende olan tek insan benim. Eee, saat kim? Eee, bir buçuk falan. Eee, evet, o civar, <clears throat> o civar olması lazım. Eee, gece yani. Sikmeseler iyi olur. Yani trende yalnızız diye. Eee, şu an bir trenin üstünden geçiyoruz. Bilmem iPhone bu hızda kaydedebiliyor mu? Evet. Em, Berlin'de işlerim vardı. Onları yaptım. Berlin'den dönüyorum. Başıma ilginç şeyler de geldi. Onları da anlatacağım. Ve o kadar boş ki şu anda tren, koskoca kompartıman bana kaldı. Yani onu göstereyim. Bildiğiniz kompartıman. Bakın bu da benim ayak yani. Ayağı da attım karşı tarafa. Kafa rahat takılıyoruz yani. Ee, onun dışında Vlog'a koyacağım bunu herhalde. Vlog'da görürsünüz. Canım sıkılmasın diye şeyde, trende. Yanıma bir de dergi aldım. Satın aldım şeyde. Hauptbahnhof'ta. <laughs> Türkçesi ne onun? Ee, ana tren garında. Bakın böyle bir dergi. P C Games diye. yedi euro. yedi euroya oyun dergisi. Yani gamer dediğin fakir olur. Ne, ne bu, adam mı sikiyorsunuz? yedi euroya dergi mi olur ya? Almanlar, size soruyorum. Onun dışında diyecek pek bir şey yok. Ah, bu şeyden de, trenden de bir görüntü olsun istedim. Siz böyle bomboş tarlaları izlerken ben de geri dönüyorum dergime. Kafiye oldu sana.